Four insertion.
Solo solo. Eğlencesine. Sonradan katıldı ya oğlum lobiye.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
A F K. Abi Pengu'yu vurabilmek var. Pengu'yu vurabilmek. Kapkan var buralarda bir yerde.
Lan bıçak at.
Mami ikiye aldım. Aha Pengu öldü. Mami plant
Aşağıda.
Op four eliminated.
E ismi?
Friendly mission successful.
Pengu çaldı. <laughs> Ya kanka video başladı. Pengu ace'imi çaldı. Oğlum bak.
Helal olsun. Garaj üstü adam var üst katta. Helal oluşum. Helal. Mozi lojistikteydi. Bandit de Trik'tedir.
Ya yanımda biri var.
Ya Enes önünde burada. Ya am özgüven mi? Ne bu abi?
Mozzie ka kanalların arkasında.
Ghost harbi bir tık orospu çocuğu ya. Tipe bak.
Merdivene indi bak Boran.
Sledge aptal ama. Sledge'in önüne bak şimdi, ölüşüne bak.
One Op four remaining. Op four eliminated. Friendly mission successful.
He- helal olsun abi.
Helal.
Bomb defusion initiated. Protect the defuser.
Jeneratör var.
Op four last stop standing.
Öldü.
Op four eliminated. Friendly mission successful.
İki kişiye vurmuşum. İki kill de aldım. Mis.
Bitti mi round?
Oo. Bitti.
Op four last stop standing.
Son adamı işaretliyorum yerine. Sarı işaret atıyorum son adamı.
You have located a bomb. Op four eliminated.
Cluster charge deployed.
Ya bir dur ya.
Valkyria tower low.
Ama şu main camın tam altında Ela var la. Giremiyorum. Tam bunun altına böyle kırmış kesiyor tahtayı amına koyayım.
Op four last stop standing.
Main camın tam altında şurada. Bak yeri delmiş altı. Mami altta lan tam altında.
Bomb defusion initiated. Protect the defuser.
Oradan gelecek.
Op four eliminated.
Öldürmedim seni.
Friendly mission successful.
Aynen öyle. Ne oluyor lan dedim, mouse sağa kaydırdım. Bayılmışım.
Lan bana kim sıktı? Lan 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 lan. Aa! Kim vurdu beni?
Op four eliminated.
<laughs> Adam vurdu.
Bizimki vurdu sandım. Bıçak atamadım Abel gibi ya. Tipime bak. Oha nasıl vurmuş beni?
Yanından geçti.
Abi öl be, öl be.
Friendly last operator standing.
Site.
Bir canı var.
Ah be.
Üf, sabır yarabbim. Oha H S mi attın? Maestro tam orada baktığın yerde.
Biliyorum.
Hazır rushlarsan vurma şansı çok yüksek. yirmi beş canı var. Diğeri de solundaki kapıdan geldi. Diğeri de burada solda. İnce bakıyor soldaki. Buna bir H S
One Op four remaining.
Çok iyi.
Yine aynı yerden. Buradan gelecek. Geldi. Spotundan.
Tam Sledge öldü. Biri daha var. Main stairs var. Beyler main stairs'ta biri. Helal lan.
One Op four remaining.
İmpanı var. Gerçi. Ah! Ah!
Lan oğlum bu garajda.
<laughs> Uğraşıyor. Vur çekici kafasına.
Bak bak bir şeye bak.
Oh. Aşağı düşüp ölecek.
Vur çekiç vur. Ne olur çekiç vur. Ne olur çekiç vur oğlum.
Goya main stairs'taydı.
One Op four remaining.
Durmuş bakıyor. Biri sarı merdivende. Birisi de tuvalet tarafından. Yani Pulse koridora gidiyor. Tuvalete geliyor. Sledge önünde. Pulse da geldi. Dikkat et. Pulse da yakın. Side kapısı. Çok iyisin.
Op four last stop standing.
Diğeri de sarı merdiven.
Bir tanesi injure baktığın yerde Mami bana injure.
Injure, go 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 go. Injure injure.
Solundaki yerde.
One Op four remaining.
Planlı artık ya.
Har harbiden ya.
Defuser is online and active. Op four eliminated.